Evet arkadaşlar, Yazotunda bugün beşinci gün. Dördüncü kez yağmurlama yapıyoruz. Dün yapmamıştık yağmurlama. Tohumlar çimlendiğini gözlemledik tarlada. Şu an bu, bu açıdan bakınca görünmüyor ama tarlanın içine girildiğinde çimlenen tohumları görebiliyoruz. Bugün de bir saat yağmurlama yapacağız. Bu yağmurlamayla birlikte dört buçuk saat yağmurlama yapılmış olacak bu tarlaya. Üç gün yağmurlama yapmayı düşünmüyorum. Yavaştan tohum toprağa girdi çünkü artık nemi çok iyi, yüzüne sadece nemletiyorduk tohumlar güneşte kurumasın diye. Şimdi yavaş yavaş yapraklanmaya da başladı. İki yaprak olmuş tohumların çoğu. O yüzden birkaç gün yağmurlama yapmayacağım. Orada tohum attık. Köke doğru kök gelişimini sürdürür, yavaştan da boylanır. Cuma, cumartesi günü gibi tarlanın yüzünü yeşereceğini tahmin ediyorum. Ee, cumartesi günü buraya muhtemelen iki veya üç saat daha bir yağmurlama yapıp santrifüjü silajlık mısır ektiğimiz tarlaya taşıyacağız. Bir hafta on gün kadar buraya sulamaya gerek kalmayacak. Bakalım planlamamız o yönde.